Bugün on bir tane top elli ve top beş yüz uzatma paketi açacağız ama seçimi biz değil çark yapacak. Birazdan açacağımız paketler için sizlerden bu videoya gerçekten efsane beğeni sayısı bekliyoruz ve bu videoyu herkes beğenirse bu video üç bine geçer, dört bine geçer ve beş bin beğeni yaparsınız.
üç, dört, beş.
Bu efsane videoya biz hazırız. Sizler de like'ınızı attıysanız, hype'ınızı gönderdiyseniz hazırsınız. O zaman hadi başlayalım.
Like atan çıkarıyor. Günün yorumu bugün Ömer'den geliyor. Ömer demiş ki abi üye de oldum. Senin logoyu yaptım. doksan altı yüz birden yüz Van der Sar çıkarım. Seviliyorsun. yüz bir gen oldum demiş. Hayırlı olsun Ömer.
Hayırlı olsun.
Çıkardığın yüz gen Van der Sar. Vallahi oyunun en iyi kalesini çıkarmışsın. Bayağı bir süre kaleci sıkıntın yok.
Harbiden öyle.
Onu söyleyebiliriz. Siz de Ömer gibi paket açmadan önce video like atın, oyuna girin, bizim logomuzu yapın. Daha sonra paketinizi açın. Güzel bir şey çıkartırsanız da yorumlara yazın.
Bu videoya da hype desteğinizi bekliyoruz. Dünkü videomuz sıralamada otuz altıncı olmuş. Ondan öncekiler on üç, on beş, yirmi sekiz, kırk bir, kırk dokuz ve altmış üçüncü sıralar. Mutlaka yorumlar kısmını sağa kaydırarak oradan bu videoya da hype'larınızı bekliyoruz. Evet, katıl butonu biliyorsunuz açtık ve sizler de katıl olmaya devam ediyorsunuz. Yeni üyelerimiz şu anda sağ üstte görüyorsunuz. Hepiniz hoş geldiniz. Sizler de mutlaka katıl butonunu kontrol edin ve gördüğünüz gibi ekranda da avantajları var. Mutlaka bunları bir inceleyin. Eğer yani beğeniyorsanız, böyle destek de olmak istiyorsanız bizlere mutlaka bu butonu inceleyin. Şimdi oyuna geldik. Tabii ki ilk olarak her zaman yaptığımız gibi paketlerimizi açalım. Yeni paketler yine gelmiş. Bu bin beş yüzler, binler falan gelmiş.
Hocam yeni değil ki bunlar. Rot-, bunlar rotasyonlu paket.
Yani hep dönen, hep yeni. Aynen öyle. Ama onlarla bizim işimiz yok. Biz buradan üç bin açıyoruz.
Valla bu etkinlikte çok az F, F C points harcadık ha.
Evet.
Fazla vermedik yani.
Ve bakalım. Ee, çıkana bak, geliyor. M D O ve doksan altı gen.
Delaney, Dele Delaney.
Delaney geliyor. Evet, doksan altı. Şimdi geçiyoruz takasa. Var mı bir şey burada? Ve oyuncu üç tane.
Hocam ver, ver, ver doksan altı ver.
Hadi veriyoruz. Bak az önce gelen Delaney gidiyor.
Ver. Normal oyuncu yok galiba çünkü doksan doksan beş ver gitsin.
Bir tane bak doksan altı verdik. üç tane vermişti geçen. Bu sefer de bakalım yüksek birini verir mi? Çok değişik geçti. O ne? Perisic mi? Evet.
Kaç? doksan yedi.
doksan yedi. Perisic. Evet, doksan yedi.
dört, dört tane ol.
Arkada bir iki üç tane daha olur mu? İyi, bir tane daha geldi ekstradan. Verdiğimiz yeri aldık. Üstüne bir de ekstra aldık gibi bir şey oluyor. Bu şekilde bunları çıkardık. Şimdi gelelim uzatmalar konumuza ve ilk olarak bir uzatmalara geçiyoruz, geçiyoruz ve biliyorsunuz bu uzatmalarda ne oldu? Yenilenme oldu geçen ve top beş yüzler yenilendi ve şimdi bugün yapacağımız challenge ne olacak derseniz de bu Ekranda gördüğünüz toplamda hem top beş yüzden hem top elliden ikisi beraber on bir tane açacağız. Ve açtıktan sonra biz bunları seçmeyeceğiz. Kim seçecek? Çark seçecek ve çark neyi çevirirse, ne, ne gelecekse bir, iki, üç, dört, beş diye onu seçeceğiz. Ama şöyle bir şey olacak. Toplamda bir benim bir de abimin toplam iki tane joker hakkımız olacak. Şöyle olacak. Mesela beş tane seçim çıktı ya. Atıyorum ben o atıyorum bir tanesi böyle çok ucuz, çok dandik bir oyuncu çıktı. Onun hani o çarkta olmasını istemiyorum. Onu oradan sileceğiz. O şekilde yapacağız. Olay bu.
İkimizin de bu Joker'e birer tane olacak.
Aynen, çok etkili olmayabilir ama en azından o dönen şeyde birer tane hakkımız olmasını istedik ve bu şekilde joker hakkımız da olacak.
Bir de şunu söyleyelim. İkimiz bence aynı aynı da Joker kullanmayalım.
Yok, aynı anda da kullanmıyorum. Evet, farklı farklı yapalım.
Tamam.
Ve o zaman hazırsak başlıyoruz ve bu arada mutlaka sizler de bu son artık top beş yüzlerinizden ve top ellinizden ne çıkardığınızı herkes yorumlara yazsın. Fiyatlar düşük biliyoruz ama en azından çıkaracağımız oyuncular değerli oluyor. Onlar da önemli. Ve bakalım ne olacak. Hazırsak ilki geliyor. Ve bakalım birinci seçimimiz kimmiş? Gidiyoruz ve o iyi çıktı bu arada. Özellikle ilk üçü bayağı iyi.
Evet hocam.
dört beş iyi değil. Burada bir kurtarma falan jokere girişime gerek yok.
Gerek yok.
Ve o zaman hazırsak geçiyoruz çarkımıza ve geldik çarkımıza. bir, iki, üç, dört, beş. Hepsi kendi sıralamaları. Embolo bir, e, Zambrotta beş. Olayı anladınız zaten, çok basit. Ve hazırsak seçeceğimiz oyuncuyu çark geldi.
Döndür çarkları diyeceğiniz.
Geldi. Ve hangisini seçiyoruz? dört mü beş mi? Oo.
Dörtte kalır bence.
Evet, dörtte kaldık. Ve resmi olarak da bir alalım o bilgiyi. Tamam, dördü gördüğünüz gibi aldık ve dördü seçiyoruz.
Yeah.
Evet, buradan gördüğünüz gibi dördü seçmiş olduk ve doksan altı gen key'ini alıyoruz. <laughs> Ne zaman gelecek o?
Bu, bu ne kardeşim bu ya?
O neydi ya?
İn, hocam İngiliz kraliyet ailesi girişi falan mı yaptı bu adam?
Harbi o, o neydi az önceki öyle?
Ne oldu ya?
İnanılmaz. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Bakalım. İkinci top beş yüz. üç, iki, bir.
bir.
Geldi.
üç iki bir gelsin top beş yüz paketi.
Ve Ronaldo hissettim. Yok. Neymar. Bu ne ya?
Hocam.
Joao Mario orada ne yapıyor ya?
Hocam. Hocam. Ben Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Ne?
Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Şimdi erkenden.
Evet. Evet.
Kimi?
üç numarayı sil.
Mario'yu.
Ben bu efsane listesinden bu pikten oyun seçmem.
Bu nedir ya? O zaman bakın.
üç numarayı sil.
Şimdi üç numarayı buradan siliyoruz.
Sil.
Ve sadece görüyorsunuz.
bir iki dört beş.
bir, iki, dört, beş. Joao Mario istemiyoruz. Ve geldi. Bakalım ne gelecek. V, V, V. iki mi dört mü? dört. Yine dört geldi. Harbi bu ne ya? dörtte kim vardı? Şöyle bakalım. Benzema doksan altı gen. Yani ve Benzema'yı geliyoruz. doksan altı gen. Onayla dedik ve bu şekilde Benzema'mızı <laughs> Alıyoruz. Hadi gel artık, gel. Heh, geldi, tamamdır. Benzema'mız da hayırlı olsun. Ve şimdi geldik buradan gelen kutumuza, tümünü topla diyoruz. Bakalım oyuncular kaç para. Ama gerçekten bu top, yani son top beş yüz pazarı yok etti. Ve durumlara bakalım, mesela kaç tane varmış. İyi azalmışlar bu arada ama fiyatı yirmi, yirmi, kırk, yirmi beşlerde olurdu bunlar.
Azalmış.
Yani baktığımızda kırk milyon kastık diyebiliriz. Evet, kırk milyon kasmış olduk ilk hesapta. Evet, şimdi ise geldik Enes hesabımızdayız. Bakalım Enes hesabımızda şansımız ne durumda ve güzel şeyler çıkarabilecek miyiz, ama çıkarsak bile çark bunları seçecek mi? Önemli olan bu. Ve o zaman
Hocam buradan vallahi iyi bir şey seç çıkarma olasılığı hem zor, bir de çarkın seçmesi de zor.
çok zor. Ama Ronaldo Messi gelsin ya, hadi. Evet, bu hesabın ilk seçimi geliyor. Ve buradan ne geliyor? Evet. Oo, doksan yedi doksan sekizler.
Ya hala bu doksan Neymar nasıl o?
Neymar'ın burada harbi ne işi var ya? Evet, ilk dört çok iyi. beş kötü ama harbiden ilk dört hiçbir sorun yok yani. İlk dörtte özellikle iki ve dört çıkarsa baya bir güzel olur. Ve hazırsak geliyor. üç, iki, bir. Geldi. Ve çark bize hangi oyuncuyu seçiyor? bir mi iki mi?
bir mi iki mi? birde kaldı bence.
iki, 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 bir mi iki mi ortada?
bir. iki.
ikiyi seçti.
Yani De Jong.
Oo, iyi seçti bu arada.
De Jong geldi, güzel.
Mesela bir dakika. Aslında biz bile düşündüğümüzde De Jong veya Trezeguet'i seçeriz.
Ondan birini alırdık bak. Hocam bu sefer ben az önce dediğim şey tuttu bu arada.
Neydi?
Dedim yani hem çarktan çıkacak hem de o bak buradan çıkacak, zor bir şey.
Ha ha ha, evet, harbiden oldu ve güzel harbiden. De Jong'u alıyoruz. Bakalım bu da böyle yavaş mı gelecek? <laughs> Evet. Geliyor De Jong.
Ağır çekim.
Geldi. Hayırlı olsun.
Burada tam bu bölüm tam daha oturmadı. Bazen hızlı oluyor.
Yok. İnternet direkt ayrı ya. Apayrı böyle.
Evet.
Browser'da geçiyor ya bu ondan.
Support bile bunun içeriğini göremiyor bu arada.
Ondan bayağı bir farklı. Evet, hazırsak ikincisi geliyor.
Gelsin dostum.
bin iki yüze bastık. Ve ikinci buradan seçimimiz bu hesap için.
iki tane doksan dokuz.
Oo. Bu ne?
iki tane doksan dokuz.
Hepsi çok iyi ama tabii dört beş lazım burada.
Evet.
E, Joker'e gerek yok. Boş ver. Riski almayacağım daha erken. Ve o zaman hazırsak geliyoruz. Çarka geldik ve bastım. Geliyor. dört beş dört beş dört beş dört beş dört beş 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 kaldı kaldı.
Aha dört beşte kalır. beşte kal, beşte kal. beş. Cruyff.
Kaldı. Kaldı. Wow! Çok iyi. Çok iyi ve Cruyff. Yani baktığımızda ya Cruyff ya Henry seçerdik.
Hangisi daha pahalıdır bilmiyorum ama.
Bilmiyoruz ama buradan yalnız çok iyi ikili çıktı.
Bayağı iyi hocam. İki Hollanda.
Hem de doksan sekiz doksan dokuz.
Biri biri Hollanda'nın tarihinin en büyük futbolcusu. Öteki de Büyük futbolcu oldu ama Barcelona çok maaşı var.
Bir de şeyin La Liga'nın en pahalı maaş alan oyuncusu.
Hocam. Hocam valla bak.
O para ne ya öyle?
Bu iki bin on dokuz Ajax var ya. iki bin on dokuz Ajax'ın futbolcu öyle bir ekmek yedi ki o yarı, yarı finalde.
Evet. Çok.
Üf. Bak görüyorsunuz zaten Erik Ten Hag Manu'ya topladı hepsini.
Evet.
Bu da gitti Barcelona'ya. Ha.
Evet, buradan tamam, bu satılmaz. Bu bayağı zor. Ama Cruyff. Oo, çok iyi. Hatırlarsanız geçenki videomuzda Bellingham falan kasmıştık. yetmiş beş yüz milyondu toplam. Bu tek başına yüz on şu anda.
Evet.
Aşırı iyi ve gerçekten çok iyi kasmış olduk buradan. Bir de biziz değil. Hani seçim yapan çark oldu ve harbiden çok da güzel ikiliyi çıkardık. Evet, şimdi ise geldik Justin hesabımıza. Bakalım burada nasıl olacak, neler çıkaracağız, şanslı olacak mıyız? Ve uzatmalara giriş yapıyoruz ve geldik. Hazırsak başlıyoruz.
Başlayalım dostum.
bin iki yüze evet diyoruz ve Justin'e çıkan ilk oyuncular kim? doksan altı doksan sekiz ya. Eh yani çok da evet.
Bir az öncekine bak. iki tane doksan dokuz.
Bir de şimdi bak şuraya bak.
Bir de şuna bak.
doksan altılar var üç tane. Evet, yapacak bir şey yok ve o zaman hazırsak geliyor. Hazır mıyız? Bastık. Çok da bir önemi yok burası için. Çünkü en iyisi Hakan. Ve Hakan mı geliyor? Oha! Evet. beş. Yani Hakan demek oluyor ve beşi buradan hemen geçiyoruz. Ve Hakan'ı seçiyoruz.
Geçelim hocam.
Ama en iyisi değil ki Hakan, doğru, bu var. Ben bunu görmemişim.
Olsun.
doksan sekiz o.
Sıkıntı değil.
Olsun ama olsun. Yine iyi, en iyi sayılabilir. En azından doksan altı değil. Onayla dedik. Hakan yavaş geliyor mu? Burada daha hızlı.
Burada daha hızlı.
Evet, burada daha hızlıymış. Tamamdır. İlkinden Hakan'ı aldık ve ikincisinden üç, iki, bir.
Bir.
Geldi. Gidiyoruz. Ve doksan yedi, doksan altı, doksan yedi. Oo. Evet.
İki anlar, bir normal euro, bir U T O T S, bir de M L S.
M L S ikonu. Evet, burada da yani güzel. Hepsi iyi. Baktığımızda bir Orkun doksan altı. Bakalım ne olacak. Şöyle geldik.
Çark gelsin hadi hocam.
Hazırsak kaç çıkacak sence? Bence doksan yedi çıkaracağız gibi ya.
İki. İki, iki.
bir dört beş.
Bana Barış Alper geldi içimden.
bir dört beş lazım. Hadi yüksek gelsin. Ve çıkan oyuncumuz beş mi yine? beş. Drogba. Oo, bak bu güzel oldu. Evet, beşi çıkarıyoruz. Ve Drogba'yı şöyle geldik. Bu hesaba alıyoruz. Ama harbiden bu şans olayı çok ilginç ya.
Evet.
Bir az önceki hesaba bak. Bir de buna bak. O kadar fark var ki.
Tabii ki de.
Gerçekten inanılmaz. Hemen tümü topla dedik. Ve buradan da geliyoruz. Şöyle açtık. Şimdi Hakan kaç para?
yirmi milyon.
Durumu nasıl?
E, belki satılabilir.
on dokuz. Az önceki doksan altılar da on dokuz milyon değil miydi ya?
Evet, bu da öyle. Yani coins kasamadık.
Hocam pazar, pazar. Pazar patates olmuş.
Bu hesapta coins kasamamış oluyoruz. Bu ikiliyi çıkarmış olduk. Şimdi ise geldik, görüyorsunuz yan hesaplarımızdayız. Bu, buradan uzatmalara geçiyoruz. Bakalım burada şanslı olabilecek miyiz? Ve çark bize güzel bir şey verecek mi?
Şans durumu nasıl bakalım?
Ama tabii iyi şeylerin çıkması lazım. Ve top beş yüz geliyor. Evet diyoruz. Ve kimler geliyor? doksan yedi. O, o.
Konsolu ne arıyor hala burada ya?
Kullansam mı ya? Bu ne ya? Bunun burada ne işi var ya? En azından şunun şansını arttırabiliriz bak. Bu üçlü var burada. Kullansam mı devam etsem daha?
Sen kendin...
üç hakkımız daha mı var? Değil mi? üç kere daha açacağız bunu.
Galiba evet.
Sence ne yapsam?
Sen kendin karar ver hocam.
Sen şu an Joker olsa bana kullanır mıydın?
Ben Joker'i Cancelo'yu kullanırdım.
Bence de kullanayım ya. Çünkü çok kötü. Bak bir bunlara bak. Cancelo kaç para olabilir ki? Tamam, kullanıyorum. Ben burada kullanıyorum. Ve o zaman şöyle geldik.
dört numarayı siliyoruz.
dördü siliyoruz. Şöyle dördü sil. Ve evet, gördüğünüz gibi dört tane seçim var. bir, iki, üç ve beş. Hazırsak geliyor.
Gelsin.
Ve hadi üç gelsin. Yok, beş mi? Be beş.
beş.
doksan yedi. Tamam olsun, en azından belki de Cancelo da çıkabilirdi. O yüzden sıkıntı yok ve buradan geçiyoruz.
Jokerlerimiz bitti.
Joker bitti artık. Bundan sonra ne çıkarsa alıyoruz. Hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz buradaki seçimlere. Ve buradan Zaccagni mi diyoruz buna? Onu alıyoruz ve bu şekilde ilkini açtık.
Evet.
İkincisi geliyor ve bakalım bin iki yüz kimi çıkarıyoruz? Ve doksan yedi doksan altı. Bu nasıl bir seçim ya? Bu ne ya?
Hocam bu ne ya? Bu etkinliklerin yarısı eski ya.
Harbiden bu nedir ya? Şöyle dördü geri ekliyoruz. Çarkımızı açıyoruz. Ve hazır mıyız? Geliyor. bir, iki, üç, dört, beş. Hangisi geliyor? iki. Evet, iki geliyor. Ginola geliyor. Ginola'nın hero kartını buradan alıyoruz. Hemen o zaman hazırsak geldik. doksan yedi Ginola'yı buradan almış olduk. Ve şimdi geri geldiğimizde hemen şöyle tümünü topla diyelim. Bakalım coins olarak bir şeyler kasmış mıyız?
Ben çok tahminim yok.
Bence de öyle ama ve burada iyi satılıyor.
Aynı para ya.
En azından o var. yirmi milyon gelir. Ginola o da satılıyor.
Hı hı.
İyi, yine coins kasma olayımız burada olduğu gibi. Ve bu şekilde buradan bir kırk kırk beş milyon kasmış olduk. Ve geldik son hesabımıza. Bakalım burada neler çıkaracağız. Bu hesapta hem ellimiz var hem de beş yüzlerimiz var. Burada hepsini açacağız. Bakalım. Yani heyecanlıyız. Tabii ki çark bize yardımcı olmalı. Güzel şeyler çıkarmalı. bin iki yüz geliyor. Hazırsak bastım ve güzel başlar mıyız?
Evet.
Ne geliyor?
Oo, Akanji.
Oo. Euro oyuncusu ha.
Ya bak hocam burada bile bu Akanji bu şey Euro en iyi on bir oyuncuların ikinci resimleri de gözüküyor. Bir kadroda gözükmüyor ya.
Evet. Kadroda gözükmüyor. Yalnız burada bak şimdi bir, üç, beş. beş en önemlisi, bir, üç, beş lazım.
Evet. iki dört çıkmasın.
iki, dört çıkmasın.
Tek çıksın. Tek rakam çıksın buradan.
Evet ve o zaman hazırsak geliyor ve bastık. Haydi.
Evet.
Ne geliyor? üç. Dur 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 dur. üç dur.
üç.
Güzel. dörde gitmesin.
Tamam güzel.
üç güzel. Tamam. Buradan kalecimizi alıyoruz. Şöyle geldik.
Yine kaleci diye pahalı olma ihtimali bir tık var ama
Evet. Akanji'nin fiyatına bakalım. Onu merak ettim. Şöyle o zaman geliyoruz. Buradan aldık oyuncumuzu ve hayırlı olsun diyoruz. Ve şimdi ikinciye geçiyoruz. Bak iyi başladı. Burada iyi gelirse bil ki bir anda hani hesap şansı oluyor bildiğin. Bakalım ne olacak. Geliyor. Ve buradan yine iyi yüksekken bu arada. İlk üçünü saymazsa ikisine. Şunlar doksan sekizler. Bize ne lazım? üç, dört, beş. Ama aslında dört, beş lazım.
evet. dört beş lazım.
iki hiç lazım değil. iki hiç lazım değil. iki hiç gerek yok. Zaten her gün çıkarıyoruz onu. Ve o zaman hazırsak.
Zaten ondan ben Joker onu kullandım.
Evet. Bak şu an mesela Joker olsa bunu kullanırdık. Geliyor. üç, iki, bir. Ve çarktan çıkan kim?
dört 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 üçte kal üçte kaldı.
üçte kal. üçte kaldık. Evet. üçte kaldık.
Hocam üçte kal, altılı mı oynuyoruz, üçte kaldık diyoruz ya.
Harbiden bu nedir ya? üçteyiz. Evet. Buradan üç seçiyoruz. Ki dört beş seçemiyoruz ama yapacak bir şey yok. Ve üçü seçmiş olduk. Buradan bu şekilde seçiyoruz. Ve geldik o ana. Hazırsak. Yani burası biliyorsunuz çok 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 değerli ve her oyuncunun çıkabileceği bir yer. Ama tabii iyi şeyler çıksa da şimdi çark ne seçecek? O önemli. Joker'i biliyorsunuz, Joker yok.
Burada bu arada burada çarkı da dörde indireceğiz çünkü dört tane oyun çıktığı için.
Evet, dört tane oyuncumuz olacak. Ve bakalım bu dört oyuncu hazırsanız geliyor. Ve üç, iki, bir.
iki bir.
Ve top elli oyuncularımız kimmiş? Oo, en iyisi geldi.
Oo.
Evet, dört istiyoruz. Diğerleri hayır, istemiyoruz diğerlerini. dört istiyoruz. Tek bir sayı. En azından hani böyle şey düşündüm. Belki iki tane güzel çıkar. Onlardan böyle şey yaparız ama bir tane çıktı. Ve o zaman hazırsak şöyle geldik çarkımıza.
beşi silelim en az hocam.
Evet, buradan beşi siliyoruz. Ve hazır mıyız? Kader anı. Ve çok önemli burası. bir, iki, üç, dört. İstediğimiz dört. üç, iki, bir.
iki bir.
Geliyor. Hadi dört. Hadi dört. Hadi dört. Dur, dur.
Git bir bir Zidane.
Yapma, yapma ya, yapma ya. Hayır ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Evet.
Biri seçelim.
Maalesef Çark diyor ki biri seç. Biz de diyoruz ki ah be.
Okey kank.
Evet yani şimdi bakarız fiyatlara. Bu arada Akanji'nin fiyatına da bakalım.
Tamam.
Ve buradan maalesef Nico varken biz gidiyoruz. Zidane'ı seçiyoruz.
Seçelim hocam.
Şimdi diyebilirsiniz ki Joker hakkınızı niye böyle saklamadınız? Çünkü zaten sadece burada bir kere bunu açabileceğimiz için daha da heyecanlı olsun dedik. Hani top beş yüz için burayı kullandık. Yani buraya yasakladık gibi düşünebilirsiniz. Ama riskimiz gördüğünüz gibi büyüktü ve harbiden maalesef en iyi oyuncumuzu alamıyoruz ve gerçekten hazır mıyız? Onaylı dedik ve Zidane'ı buradan alıyoruz.
Hazır hocam.
Ve şimdi
Ya bu arada aklıma bir şey geldi. Aklıma gelmişken söyleyeyim.
evet.
Uzatmalar yapabilecekleri müthiş bir yenilik. Oyuncuların altta coins değerlerini yazmam.
Evet, çok güzel olur öyle bir şey. Doğru söylüyorsun. Ve buradan o geliyor. Evet, doksan dokuz yenlik. Müthiş Meo. Zidane.
Hocam bu adamı iki ay önce Tosta paketten çıkardığında seviniyordun.
Evet, çok doğru. Şöyle bir stopere gelmek istiyorum önce. Bir merak ettim.
Akanji'ye bakalım bir de
Akanji elli milyonmuş.
elli, elli milyon olmuş. Bitmiş. Maldini ne kadar?
Evet, Maldini burada nerede?
O yanda sağda. yüz milyon.
yüz milyonlarda.
Şimdi bir de şey kim vardı? Nico ile Carvalho vardı.
Evet, geldik buraya. Evet, ilk olarak kendi şeyimize bakalım buradan.
Zidane yüz milyon.
Şimdi bu adamı otuz bir dört yüze satarız gibi.
Evet.
Yükseltmeye gerek yok. Bu Donnarumma çıkardıklarımızdan mıydı?
Başka o başka.
Yo, o başka, bu Bastoni burada.
Ya Bastoni.
Aynen, Bastoni var. yirmi milyon burada desek.
iki yüz otuz dokuz tane Bastoni kim satıyor kardeşim ya?
Harbiden o ne ya? Yani bunu yükseltebiliriz. Yok, gerek yok.
Değmez.
Değmez. Tamam, yüz elli milyon mu?
Hı hı.
Öyle bir şey kastık. Peki geldik.
Nico ne kadar? iki yüz milyonmuş.
iki yüz milyon ama bir de bunu yükseltmesi de var. iki yüz seksen milyona satabilirdik ama seçmedik.
Oğlum şu pazarın haline bak ya.
Ama gerçekten pazara baktığımızda dehşet bir düşüş var. Her oyuncunun fiyatı, yani maksimumları bile bu, bu fiyatlar, yani en sonki gen yükseltme videomuzu bir izleyin. Orada bir fiyatlara bakın. <laughs> Bir de şimdi bakın. Yani bu ne ya? altı yüz yirmi milyon ne demek Ronaldo için ya? İnanılmaz. Hepsinde bir yani yüz bir genlik oyuncunun fiyatına bakar mısın?
yüz milyon oldu.
yüz milyona inmiş ya. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. İyice normalleşiyor fiyatlar. Hani doksan sekiz doksan yedilerin fiyatlarına iyice inmeye başladılar. Mesela bir ara bir milyon olan oyuncu nerede burada? İkisi S N T biliyorsunuz. Nerede şurada? doksan dokuz.
Nerede?
Neredeler? Bu burada da bu bu ha burada.
Ha?
Fiyata bak.
yüz altmış milyon.
bir milyardı bu adam, bir milyar.
Bak zaten orada yazıyor.
Evet. Mbappe nerede?
Mbambe, Mbambe neredesin?
Mbappe burada değil, burada değil, burada değil.
Neredesin ya?
Burada değil, burada da değil.
Malen ha burada burada.
Ha burada yüz altmış milyon o da.
Aynı oda baksana, o da bir milyar.
Yani adamlar bir milyardı, bir milyar. Ve yoktu, ortada yoktu ve şimdi istediğin gibi alabiliyorsun. Harbiden öyle baksana. Şu an maksimum haline dört yüz milyon alıyorsun ya.
Hmm.
İnanılmaz bir şey. Ve gerçekten evet, fiyatlar düşük ama tabii ki bunların en büyük etkisi bu pikler falan bayağı bir etkiliyor ama evet, güzel oldu. Ve gerçekten Seçimler biz yapmadık. Paketleri biz açtık ama seçimi çark yapmış oldu. Bir kere büyük bir kaybımız var. O da bu şekilde Nico'ydu ve Nico'yu alamamış olduk. Ee, bu şekilde çarklarla ilgili olsun, normal paket açılımlarıyla ilgili olsun. Böyle challenge'lar, e, fikirleriniz varsa mutlaka yorumlarınızda aşağıya bekliyoruz ve bu videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.